Judge, and even vilify the object of our great. When we get it, we fear losing it so badly that we push it away from ourselves so as to not have to withstand the pain. So let's say that you work through the limiting beliefs that are creating this much resistance in your life.
İyi akşamlar. Yeni bir vloga hoş geldiniz. <laughs> Bugün bütün günümü evde geçirdim. Bir tek sabah dolap kargolarını teslim etmeye çıktım. Yürüyüş yapacaktım. Biraz karnım ağrıyordu. Vazgeçtim. Aslında iyi gelirdi ama bilmiyorum. Bugün canım eve dönmek istedi açıkçası. Öğlen pek bir şey yememiştim. Şimdi geçtiğimiz günlerden kalan, geçen haftaki vlogdan değil tabii ki, bunu tekrar yaptım. <laughs> Kabak mantım var. Biraz bulgur pilavı koyacağım yanına. Üzerine de yoğurt. Bu akşam evde tekim. Serdar iş yemeğinde. O yüzden böyle bir kapta hazırlar. TV karşısında yerim diye düşünüyorum. Bir kere size Instagram'dan sormuştum, hatırlıyor musunuz şeyi? İşte böyle ne izliyorsunuz canınız sıkkın olduğunda falan filan. <laughs> Kuzenim bir fotoğraf atmış şu anda. Aman tanrım. O kadar küçüğüz ki. Burada Serdar'la yeni çıkıyorduk. Bence bu 2009 falan. Oh my god. Neyse. Size sormuştum Instagram'da işte böyle canınız sıkkın olduğunda ne izliyorsunuz falan. Çünkü ben gerçekten Friends'i ve Modern Family'yi 3 milyar kere falan bitirdim. Baştan sona kadar. Hatta Modern Family'ye tekrar başladım. Öyle olunca size sormuştum ve Gilmore Girls'e karar vermiştik hep beraber aramızda. Çünkü Gilmore Girls'ü çok küçükken izledim ve o kadar net hatırlamıyorum. Ben gene Modern Family <laughs> izlemeye başladım.
Aralarda Friends izliyordum ama Chandler'ın vefatı şu an beni aşırı etkilemiyor. Gerçekten bütün videolara ağlıyorum. Beni Barış Manço'dan sonra en çok etkileyen oyuncu vefatı, yani ünlü vefatı oldu kesinlikle. Sanırım bugün yalnızlığımda Gilmore Girls'a başlayacağım tekrardan. Ben şimdi kendime biraz yemek ısıtacağım. Sana ödül maması verdim yeni. Ne bekliyorsun ayağımın altında? Tabii ki. Çöp oldu. Mesela sütlerimize iyi bakalım. Onlar pahalı.
Bu ne yani? Bakayım.
Gerçekten ilk defa telefon gören masum insanlar gibiyiz.
Çok tatlı değil mi?
Mükemmel. Ne kadar iyi çekiyor.
Telefondan küçük yani. Tabii canım, telefon çektiği her şeyi çekiyor. 4K, 60, 30.
4K'da güzelsin. 30 da güzelsin, 60 da güzelsin aşkım. Benim tipim. Böyle ama en alttan çekeyim.
Ama ben şu an gerçekten bak araba kullanırken, yemek yerken, yemek yaparken falan mesela Serdar yoktu iki akşamdır.
<chuckles>
Full bütün YouTube'da Dilan Polat'la ilgili olan haberleri izliyorum. Aşırı hakimim şu an her şeye.
Benim gönlümden böyle biraz burun kahpeye niye var söyleyeyim. Çünkü biraz da insanlar artık korksun bir şeylerden böyle görgüsü yok da var, insani tarafım da var yani de.
Evet tabii canım, deli misin? Ay yok, hiç yazık günah değil. Milletin gözüne gözüne sokarken aç var, açıkta var ya.
Ha, evet. Yok yok, ben de o yerden bakıyorum. Bir şeyler oluyor hani demek ki böyle yapmayalım densin yani. Çünkü bu hayat tarzını örnek alan da çok böyle influencer falan çıkıyor habire. Param da param bilmem ne bilmem.
Evet ben artık
Saç saç saç. Ne saçtı paralar sen takip ediyor muydun o zaman?
etmiyordum da böyle viral olan videolarını falan görüyordum. Falan.
Ya böyle şey bir şekilde izliyordum. Hani hayretler içinde böyle Yusuf'a böyle şey Yusuf bak falan gibi izliyordum yani.
<laughs> Allah akıl fikir versin. Ama ben en çok bir şey diye tweet atmış, ona güldüm. Ben en çok Engin Polat'a üzülüyorum. Bütün tezgahını kurmuşsun. Her şey tıkır tıkır işliyor. Karının iki görgüsüz videosu yüzünden bütün her şeyin patlıyor diye. Gerçekten en çok ona yazık oldu yani.
Evet. Evet.
<laughs> Düşünsene adam bütün tezgahı kurmuş yani. Manyak gibi para akıyor.
Aynen aynen.
Kadın iki işte Engin bana bilmem ne alsana yok enerji falan diye diye suç örgütünü çökertiyor.
Ama ben de güldüm.
İnanılmaz bir olay.
Aynen aynen.
Okey midir ya? Okeydir bence. Şöyle bir şey var burada. Mesela bu rujları daha önce birkaç kere kullanmışım ama şu anda hiç kullanmıyorum. Ama yani size kullandığım ürünler de göndermek istemiyorum. Şu ana kadar hiç öyle bir şey yapmadım. Hani maksimum şeyi açmışımdır yani. Hani swatchlamışımdır falan. Onu da her zaman söylerim ama yani Estee Lauder'in, Estee Lauder, Victoria Beckham'ın, şunların hepsi MAC'in mesela şu an. Hani beğendiğim ama kullanmıyorum şu an yani. Bu mesela Nars'ın aşırı güzel bir Bordo kırmızı arası rengi. Şurada Rare Beauty'nin bir gül kurusu var. Empathy. Bana hiç gitmeyen bir renk. Daha aslında bu rujların içerisinde var da bunları ben ne yapacağım ya? Bizim kızlara sorayım diyeceğim de bizim kızlar da yani ruj konusunda bir ihtiyaçları olmadığına eminim. MAC'te tuttuklarım Mer rengi. Bu geçenlerde düğünde sürdüğüm. Top rengi. Yani bu her zaman top, en sevdiğim renklerden biridir. Kırmızı olarak şu çiliği tutuyorum. Bu böyle kiremit kırmızısı, gündüz de kullanılabiliyor. Ve Impulsive zaten o benim en favori rengim. Çünkü onun dışında kırmızı sürdüğümde zaten likit mat ruj sürüyorum. Şu MAC'in o Feel So Grand diye bir rengi var. Bunu sürüyorum. Ve hepsi de birbirinden güzel markalar yani. Değerli ürünler. O yüzden çok kararsız kaldım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunlar burada bir dursun. Şöyle bir düzen oturttum kendimce. Cilt ürünleri, concealer'larım, işte BB'lerim ve altta hani çok daha az kullandığım için fondötenler. Şurada paletlerim var. Çok fazla bir paletim yok. Zamanında bayağı bir palet elemesi yaptım. Şu tam seyahat paletimdir bu arada. Çok iyi bir palet bu. Burada şunu <laughs> çıkartırsak rujlar var. Full ruj burası ama buradan da şu an en çok kullandığım, hatta bunu kullandığım şeyi alayım. Rare Beauty'nin Honesty rengi, aynen. Lip oil'larından. Yine burası daha az kullandığım. Ha, şunu da çok kullanıyorum. Huda Beauty'nin Honey Bun'ı. Yani nude ve kahvemsi tonlar genelde bildiğiniz gibi. Burada kaş ve kirpikler var. Şu Benefit'in Fan Fest'ini veya MAC'in Stack maskarasını kullanıyorum şu an sıklıkla. Burada highlighterlarım, krem olanlar, krem bronzerlarım, krem allıklarım. Bir az göründü gözüme benim kadar krem allık seven birisi için. Bakalım. Burada da pudra ürünlerim var. İşte şurada normal pudralarım. Bunlar highlighterlarım. Burada bir tane böyle bir ürün var. Bunu bayağıdır Allah ay kullanmadım. Yani bir tık tema gerekiyor bu renklerde bir makyaj yapmam için. İşte bronzer, allık gibi gibi. Şurada her gün kullandığım rujlarım var. Daha nude renklerde olan. Burada zaten benim çok az ojem var. Şu Chanel'leri ta <laughs> lise zamanında almıştım. Bunları kullanmıyorum bu arada. Ama duruyor yani ve o zaman 22 liraydı. O yüzden kıyamıyorum şu anda atmaya. Şu kırmızı çok iyiydi bu arada, varsa eğer hala. Bir de asıl en ikonik olan şu Peridot'tu. Bu arada ben bunu Pandemi zamanı falan denedim. Hala sürülebiliyor yani ve gayet oje yani. <laughs> Kalıyor tırnağımda. 10 küsür senelik falanlar en az. En az. Duruyor o yüzden burada ama benim zaten her zaman sürdüğüm bu Beaulis Painted 118 Latte. Şu an tırnağımdaki deli gibi çıkmış olan. Çünkü 5. günü 264 pastel. Bunları ben bir yenileyeceğim. Ya da şu pastel 27 oluyor. Bunları sürüyorum. Ve Beaulis'in bu Speed Up'ını kullanıyorum. Hızlıca kurutması ve cilalaması için. Atladığım bir şey var mı? Ha, şurada biraz likit farlarım var. Zaten çok az likit farım var. Burada kullandığım şey var. Makyaj süngerleri. Burada da MAC rujlarım var. Böyle bitti. Bence güzel oldu ya. Bir de şu parfümlere bir el atmak istiyorum. Burası da biraz birbirine girmiş halde. 2 tane sample aldım geçen gün size denemek için. Bunları deneyip bir haber vereceğim. Bakalım. Gene ses gelecek. Çok kötü şimşek çaktı. Ya. Yay!